Sultanbeyli Belediyesi sokak hayvanları için sevimli patilerle ilgili bir proje geliştirdi sevgili seyirciler. Sevimli Patiler Kliniğini hizmete açtı ve Sultanbeyli'de sokak hayvanlarının daha iyi şartlarda tedavi edilmesi ve sağlıklarına kavuşturulması amacıyla kurulan Sevimli Patiler Kliniği'nin açılışı yapıldı. İzleyelim.
Sultanbeyli Belediyesi olarak Sevimli Patiler Kliniğini biraz önce hizmete açmış olduk. Bizler özellikle sokakta yaşayan canlılar için ekibimizle birlikte uzun zamandır farklı bir bakış açısıyla gayret gösteriyoruz. Öncelikli olarak etrafımız ormanlarla çevrili olduğu için ormanlarımızda istasyonlar kurarak hayvanlarımızın susuz ve aç kalmamaları için çalışmalarımız oldu ve aynı zamanda ilgili arkadaşlarımız belirli aralıklarla o noktaları devamlı kontrol ediyorlar. Bununla birlikte hem belediyede çalışan arkadaşlarımız açısından hem de Sultanbeyli halkımız için farkındalık oluşturma niyetiyle Hayvanseverler Platformu'nu kurduk. Ve bu platformda özellikle gençlerimiz var. Onlarla beraber Sultanbeyli Belediyesi olarak bu zamana kadar çeşitli etkinlikler yaptık. Bu etkinliklerin ardından e, oluşan e, ihtiyaç gereği Sevimli Patiler Kliniğini de biraz önce hizmete açtık. Sultanbeyli'mize, hayvanseverlere hayırlı olsun diyorum efendim.
Ee, bir kliniğe ihtiyacımız vardı. Acil müdahalelerin yapılabileceği hasta kedilerimizin, köpeklerimizin tedavi ve kısırlaştırmaları için. Ee, çok şükür şimdi çok güzel bir yerimiz oldu. Ee, özellikle belediye başkanımız Hüseyin Keskin Bey, Gülten Hanım, e, başkan yardımcımız, Hasan Müdürümüz ve en son gelen Sedat hocamızın sayesinde e, bu binamıza ve birimimize kavuşmuş olduk. Ee, sokak hayvanları için hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ver müziği.